Orada bir alışveriş merkezi kesinlikle kurulmayacak. Yani öyle bir karar yok. Bizden de öyle bir teklif yok. İller Bankası'nın da öyle bir talebi yok. İller Bankası orayı bir konut alanı olarak kullanmak istiyordu. Bizler de yeşil alan olarak kullanılmasını istediğimizi söyledik. Yani tamamının yeşil alan olmasını gönlümüz istiyor. Ancak mülkün sahibi Büyükşehir Belediyesi ya da Buca Belediyesi değil. Mülkün sahibi şu anda İller Bankası. Biz buraya yeşil alan yapacağız dersek kamulaştırılması için bugünkü rakamla 10-15 milyar civarında bir para ödememiz lazım. Yani böyle bir şeyin altından kalkabilmemiz mümkün görünmüyor. O nedenle bir ara çözüm olarak işte %65'inin kamuda kalacağı, %35'inin İller Bankası'nın projesi olarak değerlendirilebilecek alan olup olamayacağı ile ilgili görüşme yapılıyor. Henüz verilmiş bir karar, yapılmış bir anlaşma yok. Bu konuda çözümü samimi olarak istediğimizi ama söylediğimiz bir teklif ilettik. Yani şehrimizde bazı alanlar biliyorsunuz çok uzun yıllar çözümsüz kalıyor, sorunlu alanlar olarak kalıyor. Bunlardan en bilineni Basmane Çukuru alanı. Benzeri alanların atıl bir alan olması yerine hızlıca fonksiyonlandırarak halk tarafınca kullanılacak alanlar haline dönmesini amaçlıyoruz. Buca cezaevi alanı da eğer bizim önerimiz kabul edilirse büyük oranda kamusal alan olarak kalacak ve burada yeşil alan, içerisinde spor alanı, çocuk oyun alanı olacak ve bir eğitim alanı da aynı zamanda ayrılmış olacak. Bir de metro istasyonu, Buca metrosunun istasyonunun orada olma zorunluluğu var. Yani o civarda daha uygun bir alan yok. Bu anlamda bir an önce biz orayı insanların kullanacağı güzel bir alan haline çevirebiliriz. İller Bankası'nın sadece bizim önerimize evet demesi gerekiyor. Onların da anlayışla karşılamasını bekliyoruz.